bir milyon kişi daha eklenecek.
Evet, Suriyelilerin memleketlerine geri dönmesiyle ilgili projelerden de bahsediyor Sayın Cumhurbaşkanı. Buyurun.
Peki kalan üç milyon ne olacak?
İşte şimdi kalan üç milyon,
İşte onu konuşacağız şimdi.
Ha, bir milyon daha gidecek, üç milyon ne olacak kalan?
şimdi şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kontrolünde olan bölgelerle ilgili bir milyon kişi alabilir ama Esad'la oturulup konuşulduğu zaman gönüllü geri dönüşle iki milyon, üç milyon, dört milyon doğru gidebilir.
Ya bir şey söyleyeyim, gönüllü geri dönüş diye bir şey olamaz. Bunlar sığınmacı ve savaş bittiği anda geri gidecekler yani. Bu uluslararası yasalar da bunu söylüyor.
Geçici, geçici sığınma.
Geçici sığınmacı zaten adı üzerine. O yüzden mülteci mülteci diyorlar. Türkiye'de on üç tane mi ne mülteci var? Çünkü biz yaptığımız anlaşmalara göre sadece batıdan alıyoruz.
Tabii mülteci, mülteci dediğimiz zaman Alihan Hocam çok haklı. Hukuksal tanımı
Bambaşka.
Tabii mülteci değil yani.
değişiyor. Yani hani orada onlara geçici ibaresinin konmasının özel bir amacı vardı en başından bu yana.
Evet.
Evet, tamamlayalım.
Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi biz Türkiye'de çok ciddi bir tepki var artık, tamam mı? Çünkü ekonomide kötüye gittikçe doğal olarak insanlar en kolay suçlanacak şey de bazen de ırkçı ve yanlış bir şekilde de bunu da kabul ediyorum. Ama sığınmacıları, sondan gelenleri suçlar. Ama bu da ekonomik bir gerçek. Bir pasta var. Bunu seksen milyon bölüşmek var, seksen beş milyon bölüşmek var, doksan milyon bölüşmek var. Doğal olarak da bu da ekonomiye, bakın en çok zam alan şeyler insanların gündelik tükettiği şeyler. En, en pahalı şeyler ne şu an en çok zam gelen? Bir, gıda, iki tekstil. Bu da doğal olarak aslında sığınmacılık bir anda Türkiye'ye gelen dört beş milyon ve sayısı gittikçe artan, çünkü çocuk sayıları da muazzam. Artan sığınmacılarla da alakası var. Bütün bunları da düşünüp yani ve şu, şu beni rahatsız ediyor. Bakın bir vatandaş olarak söylüyorum ve hani sosyoloji hocası olarak da bunu net bir şekilde söyleyebilirim, dile getirebilirim. Siz sürekli mesela bugün Bakan Bey'in, İçişleri Bakanı'nın tweetini gördüm ben. Ya tamam, evet yani hoş değil. Ben bunu zaten savunacak halimiz yok herhalde, bu şiddet eylemlerinin, mahallelerin basılması vesaire. Ya tamam da sen burada da seksen milyon millete de bir şey demeniz lazım. Anketler, şunlar bunlar ortada. yetmiş beş seksen civarı insan, ya yüzde yetmiş beş seksen civarı insan artık derhal gitsinler istiyor. Sen bunlara hiçbir şey, hükümet çok az bir şey söylüyor. Bakın yani bunda bir iletişimin sağlanması lazım. Halkın şuna ikna edilmesi lazım.
Keşke Cumhur İttifakı ortağı M H P daha çok konuşsa bu konuda o zaman.
Ben de aynı fikirdeyim. M H P biliyorsunuz bu konudaki ilk,
iki bin on sekiz e, sığınmacı raporunu yazan M H P.
evet ve ilk ve en kapsamlı raporu da yazan da M H P'dir. Zafer Partisi'nden falan çok önce yapılmış bir şey bu.
Evet.
Zaman zaman bundan bahsediliyor bu arada biliyorsunuz Devlet Bey'in konuşmalarında vesaire, ama daha da sık konuşulması lazım bunun. Ve özellikle hükümet yetkililerinin bunun M H P'den bekleniyor olması da bence tuhaf. Çünkü erk yani sonuçta hükümetin elinde ve hükümet yetkililerinin bir şekilde bence halkın, tabii ki yüzde yüzü ikna edemezsiniz ama halkın ekserisini Suriyelilerin bir süre sonra gideceğine dair ikna etmesi gerekiyor.
Vallahi, vallahi hükümette bu konuda en çok konuşan yine Erdoğan yani Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet işte yani bu bakın bu bir bu muazzam bir sıkıntı.
<laughs> Diğerlerine.
Ve sadece bu işte milliyetçilik, ırkçılık filan da değil. Yani normal ortalama vatandaş siyasi görüşü ne olursa olsun, Kemalist de olabilir, İslamcı da olabilir, muhafazakar şu da bu da hiçbir önemi yok. Çok kalabalık çünkü. Ya bakın bunlar üç yüz bin beş yüz bin kişi olsa da erip gitmişti, konuşmuyorduk bile. Doğru mu? Ama e, Özal zamanında gelen, İran kuzeyinden gelenler gibi yani. Erimiş gitmişti zaten kalabalığın içinde. Ama muazzam bir sayı var. Ekonomi de kötü. Bütün bunlar yüklenince de insanları zaten bir de sıcak. Biliyorsunuz insanlar daha sinirli oluyor bu tip şeyler sıcak havalarda. O yüzden de Yani bakanın çıkıp da işte şu kadarı, bir de bir şey söyleyeyim. Zaten ben şunu da anlamıştım. Bir adamların eskiden sabıkasının olması neyi ifade ediyor? Hiçbir şey ifade etmiyor ki. iki yüz altmış iki tane sabıka diyor. Allah bilir Twitter'dan birine küfür etmiştir. Sabıka diye bunu da yazıyorsunuz çünkü altına. Veya insanlar sonuçta bir ce- ce- hapse girip cezasını çektikten sonra dışarı çıkıp hayatına devam edemeyecek mi? En ufak bir şeye karıştırma işte. Zaten bu sabıkalıydı diye yazılacaksa bu cezaların da bir önemi yok. O zaman en ufak cezayı şey yapanı idam edelim veya sürgüne yollayalım gitsin yani. Ben bunu da çok anlamıyorum.
Peki.
İnsan da bulmuyorum açıkçası.
Bülent Şahin Erdeğer.
Evet, şimdi yani göçmen sorununa girince orası çok e,
Göçmen değil, sığınmacı.